Mother anne, father baba, sister kız kardeş, brother erkek kardeş, grandmother büyük anne, uncle amca ya da dayı, grandfather büyük baba, aunt hala ya da teyze, cousin kuzen. Şimdi bu kelimeleri bunlara göre dolduracağız. Burada büyük baba var, grandfather. Burada büyük anne var, grandmother. Bu, bu baba ya da, e, da amca dayı olabilir. Biz baba yazalım. Mother anne. Bu sister. Bu da erkek kardeş brother. Bu uncle. Bu dayı ya da amca. Hala ya da teyze yani aunt. Bu da kuzen. Hello, my name is Zeynep. This is my family photo. I love them. This is my grandfather. Zeynep diyor ki bu benim büyük babam. This is my grandmother. Bu benim büyük annem. This is my father. Bu benim babam. This is my mother. Bu benim annem. This is my brother. Bu benim erkek kardeşim. This is my sister. Bu benim kız kardeşim. Who is he? O kim? He erkekler için kullanılır. Öyle de diyebiliriz. O erkek kim? Buraya işaretlenmiş. He is my father. Bu da baba. Who is she? O kim? She kızlar için. O kız kim? She is my mother. O benim annem. Who is this? O kim? This yakın için söylenir. This is my sister. Soruda this olduğu için cevapta da this kelimesi olacak. Bu da erkek kız kardeş.
Who is that? O kim? That is my brother. Cüm soruda that olduğu için cümlede de that olmalı. That is my brother. O benim erkek kardeşim. Who is she? O kim? Kızlar için diyor. He is my uncle olmaz. Çünkü burada he var. Soruda she varsa cümlede de she olacak. O zaman bu. She is my aunt. O benim teyzem ya da halam. Who is he? O kim? Erkekler için diyor. He is my uncle. O benim dayım ya da amca da olabilir. Who is that? O kim? That is my grandma. This olmaz çünkü soruda that var. Soruda that varsa cevabımızda da that olmalı. O zaman ikiye. Who is this? O kim? This is my grandpa. This soruda this varsa cevapta da this olacak. Grandpa büyük baba, grandma büyük anne. Who is he? O kim? Erkek, bir erkek için söylüyor. She is my daughter olmaz. He is my son olacak. Cümlenin anlamı ise o benim evladım, erkek evlat. Who is she? O kim? Kız için söylüyor. She is my daughter. O benim er kız evladım. Bu buraya, bu da buraya. Hello, my name is Liz. This is my family. Merhaba, ben Liz. Bu benim ailem diyor. Bakalım ailesine. Donald, Liz'in büyük babası. Emily, Liz'in büyük annesi. Sonra çocuk yapmışlar. Sally, George ve Brian. Sonra Sally, Kevin, o, bu baba, bu da anne olmuş. Sonra Joe, Tracy ve Liz olmuş. Sonra Brian ve Rita çocuk yapmış. Bir tane çocuk yapmışlar, Mel. Who is that? Bu kim? That is my grandmother.
Who is he? Bu kim? He ile başlayacağız. Cümle, soruda he varsa biz de cümlemizde he kelimesini kullanacağız. He is my, bu onun babasıydı. My father. Who is she? Bu kim? Bu Liz'in annesiydi. She is my mother. Who is this? Bu Liz'in dayısıydı. This is my uncle. Uncle dayı ya da amcadır. Uncle. Who is that? O kim? That is my aunt. Who is he? Bu kim? Bu Liz'in erkek kardeşiydi. He is my brother. Who is she? Bu kim? She is my Mel onun kuzeniydi. She is my cousin.